Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese arkadaşlar.
Az önce bunu açmıştık biliyorsunuz ki. Az önce bunu açmıştık biliyorsunuz ki.
Sen?
Şimdi geri giydireceğiz. Onu çekmek istedik.
İlk şeylerini, kıyafet. Bu arada bunların hepsini Deniz giydirecek.
Bence ilk ayakkabılarını giydirsin.
Çünkü evet sahibi o.
Sahibi, annesi, ben yengesi, bu da teyzesi.
Biz de bunları giydireceğiz. Ben ceketini giydireceğim.
Ben ayakkabılarını.
İlk önce sen giydirmeye başla.
Tamam.
Alttan üste doğru gidelim.
En son benimki mi?
Evet.
Ama Deniz eteğini sonra zor giydirir misin? Annem şunun tatlılığına bakın.
Giydirebilirim ama. Uy.
Ama
Ne oldu lan? Sen daha bebek bakacaksın da bebeğinin ayakkabısını böyle mi giydireceksin sen?
dur giydirdim.
Ay korktum.
<laughs> Korktum.
Dur. <laughs> Ben çocuk öldü.
Kayıyor kayıyor.
Bebeğim öldü.
Kucağımdan kayıyor.
Gel ben tutayım, sen giydir.
Tamam. Yok. Ay.
Ondan sonra eteğini giydireceğiz.
Benim bakışım peki.
Oğlum ne oluyor ya?
Ben şöyle arkasını tutayım ki şey olmasın. Ben sizlere bunları göstereyim.
Hadi bakalım.
Böyle bir şey var.
Yaptım.
Hadi bak.
Hadi eteğine.
Tamam. Etek vakti. Anne etek.
Bu arada gerçek bebek gibi giydirelim, tamam mı?
Tamam. Gel bakayım sen bir.
Anne etek.
Büyük sen de tutsana. Hayır bebeği değil. Şöyle.
Bebek giydirmek zor bir iş arkadaşlar.
Oğlum popo.
<laughs> Poposu.
Popo. Bebek popo.
Ay.
Popo popo. Arkası.
İnge.
Tamam.
İmdat.
İnder.
<laughs>
Arkadaşlar yanlış giydirdik. İlk önce pantolonunu giydirmek lazımmış.
Ya! Gel annem, yanlış giydirdik sana.
<laughs>
Pardon teyzem.
Ay.
Pardon annem.
Hadi gel saçını onu takalım.
Annem ben bu bebeğe aşık oldum.
Aa arkadaşlar yanlış yaptık. Ayakkabılarını <laughs> sonra takacaktım.
Çık.
Oğlum ben size ayakkabıları nasıl olup giydirdim sen biliyor musun?
Gel bakayım sen bir bebek koyun.
Artık ama çok gerçekçi değil.
Şimdi eteği giydireceğiz, sonra ayakkabıları giydireceğiz.
Hadi çay, hadi çay, bir yaştan çay. Ben bunu Kerem'e götürsem.
<laughs>
Bebek mi Gerçek bebek gibi bakacağız dedik.
No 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 no. <laughs> Öldürüyoruz bebeği.
Bakacak dedim.
Ne haber?
Oha.
Annem geldi de.
Aa, içinde bez çıkıyor muymuş Deniz?
Evet.
Ayakları kaldı bebeğin.
Kafasında böyle geldi.
Hı, tamam, sonra izleyeceğim ben de videonuzu.
Tamam.
Bu ikinci videomuz.
Tamam.
Bakın şunu da.
Dandini dandini dandini.
Bakın çok büyüdüğünde şunu verin.
Şimdi eteği.
Bayağı büyüdüğünde artık bunu verirsiniz bebe.
Bismillah.
Haydi.
Büyük teyze yardım et.
Büyük Deniz yardım et.
Hoppala.
Popo, popo, popo. Senin kız çocuk. Popo. Popo. Tamam, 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 tamam. Sonra yok çocuğu.
Bebeği öldürdüm az önce. Bir hal yaptık bebeği böyle. Ama çok tatlı oldu.
Gerçekten.
İrem senin işin en zoru olabilir.
4.
Hayır, şimdi ayakkabısı değil mi?
Evet.
Hayır, sen daha bunu giydireceksin.
Biliyorum. Ay çok az, çok az sıçramış. Çok az.
Ne?
Bu niye ikide bir tokası çıkıyor ya?
Çok az. Biberon sana.
Şimdi ne yapacağız? Ayakkabı mı?
Şimdi onu giydireceğiz.
Ayağı.
Bunu mu? Hayır, ayakkabılar.
Ayakkabı.
Alttan giyecek bir şey yoksa.
Ben yine şöyle arkasından tutayım.
Önümü göremiyorum senin yüzünden.
Ya ben ne yapıyorum?
Aa, elim sıkıştı.
Bebeğim. Sen şunu bak şöyle tut.
Ben kapıya bakıyorum.
Baktım.
Tamam.
Gel bak, video çekiyoruz. Videonun arasına girmemen lazım. Beklemen lazım. Evet, geldim. Berra gelmiş.
Allah'ım.
Gel Berra.
Aa, olmuyor ya. Aa. İşte ayakkabını düzgün giy bakayım.
Arkadaşlar Berra geldi.
Tamam. Aferin be.
Şimdi üst. Üst.
Gel bakayım. Şimdi tutayım mı?
Tamam.
Son çantasını giydireceğiz sonra.
Hayır, sonra bunu giydireceğiz.
Sonra onun sonra.
Berra da emziğini takar olur mu?
Allah'ım çok tatlış ya.
Bir dakika, ben de şuradaki kolumu.
Tamam. Arkadaşlar bebek bakmak böyle bir şey.
Ay, çok zor.
Lütfen bebek bakmayınız. Uyarı uyarı uyarı. Lütfen bebek bakmayınız.
Dışarı
Yaptıysanız da çöpe atınız. Cim cim cim.
Bana dışarı bebeklerimizi çıkartalım ama yerlere atmak olmasın.
Nasıl gideceğiz lan?
Berra arkadan emziği aldı şimdi.
Ondan sonra
Gel anne. Biriniz bunu tutabilir mi?
oh annesi. Sen nesisin, ben yengesi. Tam halası oldum.
Evet, halası yok çocuğun. Yazık, günahtır.
Çocuğun halası olmadan olmaz.
Teyzesi?
Teyzesi benim. Tut.
Yengesi benim.
Yenge. Yenge.
Yenge benim.
Yenge o. Sen halasın.
Hala çok güzel bir şey.
Ferhan'ı çekelim bence.
Hala hiçbir zaman göremiyor. Oh! Bebek de bakamıyor ama yenge hep bebek bakıyor. Teyze teyze o teyze bakıyor.
Ben annesiyim.
Tamam. Annesi sen işe gidiyor musun?
Ha, gidiyor.
Hangi iş?
Teyzeye bırakıyor.
Teyzenin işi çıktığında bana bıraksın.
Yok, teyzenin işi yok. Teyze yaşlandı artık. Bebeğe bakabilecek kadar yaşlandı.
Berra tak. Ay büyük Deniz. Bence bu ikisini şey taksın. Berra hiç takmadı çünkü. İlk çantasını tak, ondan sonra elbise.
Ben buna su doldurup geliyorum.
Ay ben susadım.
Şu kolumu getir. Buradan böyle geçirdim. Kafasını da şöyle. Şöyle tamam.
Tamam.
Emziğini de tak.
Takalım.
O zaten mıknatıslı bir Berra.
Dur.
Tamam bırak. Tokalarını çantasına koyalım ki kaybolmasın. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Ve like atmayı unutmayın.
Like, like, like yağmuru.
Siz mi
Bye bye.
Değil mi?
yaptınız?
Deniz bu arada şapkasını taktım.
Ay çok tatlı.
Şeylerin tokalarını da buraya koydum.
Aa!
Bye bye.
Bay bay.
Değil mi? Bay bay.